Arkadaşlar internet gitti yalandan.
Önce sen.
Lan lan top geldi.
Abi sen git.
Ya dur videoya bak ya. Evet benim tankım.
Bekle geliyorum. Aa böyle mi?
Dur.
Çok kötüymüş.
Yanlışlıkla koydum.
Gel kanka benimkine.
Kanka dur kılıç. Kanka. Tankı dedik tank.
Kalk.
Kanka bu ne biçim bir tank? Kanka şimdi sen bana bunun özelliğini.
Ya kalk.
Kanka ilk önce benimkine bakacağız gel. Kanka şimdi bu benim tankım. Bak paletler ayrı. Kanka bak paletler var bak bunda.
Burası kırık.
Aa sen kırdın. Sen kırdın saymam.
Tamam gel gel gel.
<laughs> Bana ne? Kırdı. Kırdı kırdı. Aa, koy orayı koy orayı. Hatta koyma koyma. Yükleniyor arkadaşlar.
Aa burası kırık.
Ne?
Burası kırık.
Bak. Valla. Dur ya. Dur kırık bir yer var mı diye. Gel gel özelliklerini göstereceğim.
Bekle geliyorum.
Şimdi. Bunun özelliği. Evet gel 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 özelliği. Şimdi bunun özelliği ilk önce paletlerinin olması bak. Gel. Gel bak paleti ayrıntılı.
Kanka bundan sonra da hasta yapmak mı?
Kanka alırsa kolay. Neyse hadi yapak.
Ben büyük yapacağım.
Kanka ben tahta baltayı alırım. <laughs> Çimeni geçerim abi orayı.
Öyle olmuyor.
Diyor alırım.
O zaman geçer, o zaman da sana olmaz.
Kanka <laughs> yok. Kanka şimdi bunun özelliği şu.
Ne?
Paletleri bak özel olarak var.
Ya paletlerindeymiş ya.
Kanka paletleri var bir tankın. Bunun içi var kanka bak.
Burası böyle değildi. Burası böyle değildi.
Böyleydi. Vallahi de böyleydi. Kanka bunun ikinci özelliği içine binebiliyorsun. Mesela süreceğim bak şimdi. Kanka bana baksana oradan. Kanka. Dışarıdan bana bak.
Olmuş.
Palete bak palete.
Ayağın gözüküyor.
Kanka öbür taraftan değil öbür taraftan.
Kanka ayağın gözüküyor.
Kanka öbür taraftan bak.
Kanka işte böyle burada ayağın gözüküyor.
Kanka şu tarafa geçer misin?
Baktım ha.
Kanka oraya değil. Oradan birazcık sağa. Şimdi düz. Heh kanka. <laughs> Gördün mü?
Hayır gel benimkine bakalım.
Dur. Kanka benim tank çok iyi oldu. Kanka bu tank kalsın bence. Kanka şimdi ekleme yapılmış.
Hayır.
Abi ekleme yapılmış. Burası yoktu.
Hayır.
Burası... Kanka şimdi sen bana bunu özelliğini verir misin? Gel.
Sana bir şey diyeyim mi? Bak buradan girebiliyorsun. Tamam mı?
Burası girdi.
Buradan böyle sürüyorsun. Buradan atış yapabiliyorsun.
Ne?
Buradan atış yapabiliyorsun bak buradan. Buradan buradan atış.
Kanka bu ne biçim yer? Kanka bu nasıl atıyor? Yani nasıl bir mermi atıyor kanka?
Bu özellik şeyi, tamam mı?
Kanka bu yuvarlak mı?
Böyle taş yapıyor. <laughs>
Kanka diğer kısımlar ne işe yarıyor kanka?
Bir daha taş yap.
Kanka diğer kısımlar ne işe yarıyor?
Bak bir daha taş yap. Tamam kanka gel. Bak.
Kanka ben buraya...
Kanka bak buradan gözükebiliyoruz. Bak buradan gözükebiliyoruz.
Kanka daha yeni kırdın, görmedim sanma çakal.
<laughs>
Ben seninkine 3. Abi bu tank değil, bu tank değil kardeşim.
Ben seninkinden bir.
Kanka bu tank değil arkadaşlar ya.
Tamam.
Bu tank değil, bu bildiğin ev kardeşim.
Ev mi?
Kanka benimkine bir bakar mısın? Tank diyoruz, tank.
Kanka.
Bomba atan.
Tamam. Kanka siliyorum tamam. Sildim. Kanka bundan sonra şey sokakta şey oynayak mı? Top. Ya da şey saklambaç. Oynayak mı? Ha?
Tamamdır. Kanka sıradaki temamız neydi?
Araba.
Evet. Kanka uyusana bir ya.
Kanka sen, aa sen şey krampon giymişsin.
Yavaş. Ne?
Sen krampon giymişsin.
Ne?
<laughs> O sen Adidas krampon giymişsin.
Adidas mı lan bu?
Ne kanka?
Oğlum nereden çıktı bu Adidas?
Biz sokakta saklambaç oynayacağız.
Ne?
Biz sokakta saklambaç oynayacağız.
Şimdi sıradaki şeyimiz araba.
İki kişi oynanmaz.
İki kişi oynar.
Oynanır.
İki kişi oynanmaz.
O zaman sen de gel.
Oynar.
Ne?
Sen de gel. <laughs> Gelmeyeceksin değil mi?
Ama iki kişi oynar.
İşte geldim ya.
Kanka.
Tamam hadi. Git lan kendi yerine, araba yap da gel.
Ne?
Araba yap gel.
Benim arabam tamam.
Benim bir sürü arabam var.
Orada bak burada benim bir sürü arabam var.
Ha?
Benim bir sürü arabam var.
Ya, kaç tane?
Ha?
Story atıyor. Yalan.
Ha bak benim arabam var.
Gördün dışarıda.
Yalan yalan. Ya amcasının ya da başka birinin arkadaşının.
Dışarıda gördün değil mi?
Yo.
Onu dışarıda görmüştüm.
Yo ben görmedim.
Şunun anahtarını göstereyim mi sana? Şunun anahtarını. Umut bunu bilmiyor. Göstereyim mi bunun anahtarını sana?
Göster.
Kanka almış tamam mı?
Almadım. Bizim arkadaşımız babasının arabası.
Ama niye dışarıda araba yok kardeşim?
Oha, oha.
Araba onların evinin orada. Arkadaşımın evinin orada.
O zaman
Anahtar bende. Babası evde yok. Oğlan arabayı kaçırıyor. Annesi bana versin sen de olsun diye.
ya kanka hadi gel saklambaç oynuyor.
Dur kafama girme. Ya dur ya.
Ben her gün geziyorum.
Sıradaki temamız neydi?
Araba. Benim arabam.
Kanka bütün eşyalarını koyduğum sandığa vur. Bütün eşyaları koyduğum sandığa koy. Sıradaki temamız araba.
Kanka ya saklambaç oynuyor. Gel dışarıda.
Tamam dur ya. Şu arabayı yapmamız lazım.
Kanka araba yapmasak da ev yapsak.
Kanka evde yapı kapışmasında olmaz ki.
Ha o zaman şey yapalım. At ya. At yapalım.
Tamam bildiğin at.
<laughs>
Tamam kanka. Tamam at yapar.
Tamam abi.
3, 2, 1. Yapı kapışması başlasın.
At yapıyorum.
Ben de at yapacağım. Oha kendiliğinden kırdım. Oha. At yapacaktık değil mi lan? Beton.
Sen ben yumurta alacaksın değil mi?
Ne?
Sen ben yumurta alacaksın değil mi?
Yo. Yumurta ne alakalı?
Ya tamam ya.
Umut köyde mi? Ben sürüyorum onu.
Bunun ehliyeti yok nasıl?
Ben sürüyorum. Köyde. Bak göstereyim bak. Bak. Ben sürüyorum onu.
Bunun ehliyeti var ama.
Cafer de sürüyor.
Ha bunun ehliyeti var.
Benim boyum yetişmiyor. Yoksa süreceğim.
Yok lan.
Bir dakika. Benim boyum yetişmiyor. Yoksa süreceğim ben.
Büyüyünce süren. Aa, senin boyun benim boyum gibi olsun sen süren değil mi?
Yani.
Arabayı al al kaç.
Ya alıp kaç.
Babayın evde olmadığı zaman araba kapıda olduğu zaman anahtar al.
<laughs> Kaç.
Horn diye bir yere kütle.
Kime güverdiler?
Lan ben çok güzel yapıyorum.
Kanka benim kadar iyi olamaz.
Böyle kocaman yapıyorlar ya.
Vallahi vallahi. Eski yengeni seveceğim.
Eskiden ağlardım. Şimdi sakallandım.
Kanka benimki çok güzel oluyor.
Ballı ballı. Eski yengeniz heyecanlı. Küstüm akşamım var mı? Küstüm eskiden ağlardım. <laughs> Hemen yakaladım.
Tamam. Zaten göremedim.
Ballı ballı. Eski kanka yanlışlıkla çıktım. Ballı ballı. Eski yengeniz heyecanlı.
Ben farklıyım.
Kanka ben sadece iki malzeme
Kanka ben bitti.
eşyamı nasıl attım lan ben? No. 10 dakika.
Kanka benimki bitti.
Abi bug var bak.
Kanka.
<laughs> Nasıl lan?
Benimkini görüyor musun? Benimkini görüyor musun?
Kanka. Abi koyunca
Kanka benimki galiba koyun oldu. Kanka.
oldu.
Benim galiba koyun oldu bak.
Ya kanka görmemem lazım. Ballı ballı. Akşama pempamı. Resim eskiden ağlardım. Büyüdüm şimdi sakallandım. Büyüdüm imdat imdat. Lokma komuzu yakalayacak. Arabayı validen aldıracak. Kullanmayacak ya.
Bak. Bak bak. <laughs>
Kanka göstermek yok. Yok. Yapı kapışması diyoruz biz burada.
Tamam. Bunu da yaptık tamam mı? Ondan sonra saklanmaç oynayacağız.
Zaten.
Ama sen benimkini gördün.
Ballı ballı. Eski yengeniz heyecanlı. İsteyim akşam ev var mı? İsteyim eskiden ağlardım. İmdat imdat. Yok mu komuzu yakalayacak.
Çok kötü olmuş benimki.
Arabayı validen aldıracak.
Keşke Minecraft'ta kamera olsaydı seni hep trollerdim.
Bakacağım. Mod yükleyek kanka, sıkıntı yok.
Kanka evet hadi saklanmak oynayacağız.
La dur da ben bitirmedim.
Ama hadi çıkart dışarı çıkacağız.
Zaten. Ne yapıyorsun lan?
Benimki bitti. 19, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, 0. Hadi bitti. Kullanmak yok.
Bana ne? Daha 10 dakika dolmadı.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Seninki çok kötü olmuş ha.
Kanka benimki zürafaya benzedi ya.
Ben zaten kazandım. Ben kazandım galiba. <laughs> Senin araba olmuş bildin.
Kanka yok.
Oğlum benden çalmışsın. Bak tahtaları benden çalmışsın. Ben
İsteyen yengenize yok mu? Benim akşam var mı?
Bak dışarıda saklambaç oynuyor. Bebeler yokken. Ha bebeler varken bizim başımızı ağrıtıyorlar ya. Elleri.
Ne yaptın lan? Ya Allah'ım ya Rabbim ya Resulallah.
Bu dipten.
Geç. Harbi oldu. Ya kanka bile bile yapma. Video uzuyor video.
Abi bu ne ya?
Vallahi de video uzuyor.
Video
14 dakika oldu video.
14 mü?
He?
14 olsun ya, video olsun.
Video uzun olmaması lazım.
Kanka niye arkadaşlar da konuşmuyor ki?
Hazır 10, 9, 8, 7, 6.
Tamam.
İlk ben sana geleceğim.
Tamam.
Dur geliyorum. Bu ne?
Bu at.
Kanka bu tek. Kanka 2D biz oynamıyoruz kanka. Biz 2D yarışı oynamıyoruz. 3D yapacaksın.
Kanka yaptım.
Kanka 3D yapacaksın. 3D. Kanka tek boyutlu olmuş. Bunu herkes yapar.
Bu mu?
Kanka gel sen benimkine bak.
Ya bu ne ya? Zurha abi gibi.
Kanka ama ata benzemiş.
Biraz. Ama biz at çevirmeye gidecektik.
Kanka o bizim slogana dönüştü. <laughs>
<laughs> Hadi gel.
Kanka o bizim buradaki slogana dönüştü.
Hadi gel. Hadi sokakta.
Evet arkadaşlar bugünkü videomuz da bu kadardı. Biz saklambaç oynamaya gidiyoruz. Bay bay.